Arkadaşlar merhaba. Sizinle beraber bugün Mehmet Oğlu Memidik adlı masalımızı okuyacağız. Hadi hep birlikte başlayalım. Çok çok eskiden yüce bir dağın doruğunda Dağbaşı derler bir köy varmış. Bu köyde Memidik adında saf bir köylü yaşıyormuş. Babasının adı Mehmet olduğu için ona Mehmet oğlu Memidik derlermiş. Memidik biraz safçaymış ama çok iyi yürekliymiş. Kimse hakkında kötü düşünmez, kimsenin de kendisi hakkında kötü düşüneceğini aklına bile getirmezmiş. Bir gün hanımı ona demiş ki, Memidik, hiç paramız kalmadı. Oysa pek çok gereksinimimiz var. İki ineğimizden birini pazara götür, sat. Parasıyla da evimize bir şeyler al. Memidik önüne ineği alıp düşmüş pazar yoluna, varmış pazara. Memidik öğlene kadar beklemiş. İneğe müşteri bile çıkmamış. Daha fazla beklemektense köyüne dönmeye karar vermiş. Yolda orta yaşlı bir adama rastlamış. Adam, Memidik demiş, benim eşekle senin eşeği değiştirelim mi? İnek ne işe yarar ki? Oysa eşeğin sırtına binersin, yük taşırsın. Memidik, olur emmi, değiştirelim demiş. Eşekle ineği değiştirmişler. Memidik yoluna devam etmiş. Bu kez bir kadına karşılaşmış. Kadın, sen eşeği ne yapacaksın Memidik demiş. Ben sana keçimi vereyim. Sen bana eşeğini ver. Hiç olmazsa keçinin sütünü sağarsın. Memidik bu değiş tokuşu da yapmış. Bir süre sonra yoluna kucağında tavukla bir çocuk çıkmış. Memidik emmi demiş, sen keçiyi ne yapacaksın? Keçinin bakımı zordur. Oysa tavuk kendi kendini besler. Sen sadece folluğa gider yumurtaları toplarsın. Ben sana tavuğumu vereyim, sen bana keçini ver. Memidik keçiyi verip tavuğu almış. Yoluna devam etmiş. Bu arada karnı acıkmış. Yolda rastladığı bir evin kapısını çalmış. Kapıyı kara sakallı bir adam açmış. Adam kurnazın biriymiş. Tavuğu ver, karnını doyur demiş. Memidik safya vermiş tavuğu, doyurmuş karnını. Memidik gün batarken köye ulaşmış. Köy girişinde komşusuyla karşılaşmış. Komşusu, hayrola Memidik demiş. İneği sattın mı? Satmadım demiş Memidik. Eşekle değiştirdim. Eşek hani keçiyle değiştirdim. Keçi hani tavukla değiştirdim. Tavuk hani yemekle değiştirdim. Şimdi hapı yuttun Memidik. Karın seni döve döve öldürür. Hayır demiş Memidik. Karım beni çok sever, hiçbir şey demez. Derdi demezdi derken iddiaya girmişler. Karısı tek bir söz söylerse Memidik komşusuna 10 altın, hiçbir şey söylemezse komşusu ona 10 altın verecekmiş. Memidik eve varmış. Karısı sormuş. İneği sattın mı? İneği bir eşekle değiştirdim. İyi demiş karısı, bize eşek de gerekli. Ama eşeği de bir keçiyle değiştirdim.
İyi ya, keçi en yararlı hayvandır. Sağar, sütünü içeriz, kılından keçe yaparız. Ama keçiyi de tavukla değiştirdim. Olsun, tavuk gibi yararlısı var mı? Eti yenir, yumurtası yenir. Ama tavuk da yok. Acıkmıştım. Adamın birine tavuğu verdim. Karşılığında karnımı doyurdum. Olsun demiş karısı. Senin canın sağ olsun. Aç karnına yol yürüyecek değilsin ya. Memedik'in komşusu şaşkınlık içinde kalmış. Memedik'le hanımın arasının ne kadar iyi olduğuna tanık olmuş. İddiayı kaybettiği için Memedik'e 10 altın vermiş. Memedik de 10 altınla pazardan bir inek ve evi için çeşitli gereksinim maddeleri almış. Evet arkadaşlar, masalımız burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.